1.300 bir tane.
Tamam alacağım. Al.
Tekrar. 1.350 geldi abi.
Tamam.
Ondan tamam. Bak 800.
Bırak şu kafama veriyorsun ya.
Bir tane 100. Bir tane bir kilo.
At elini, at elini ya. At elini.
950. 100. Bir tane daha. 100.
Vallahi benim ayırt dedi orada. Hayır dedi onlara.
Bakalım.
Sonra söylerler ya, satan söylüyor. Önce onları tarttım.
Ver onları.
Sonra
Bir kilo. Ver abi tası ver. Başka bunun içinde var değil mi? 4 bakalım ne var?
İki tane takviye yap ya. Bak bir tane daha.
Tamam.
Bunlar kırmızı var mı? Taş var mı? Tabii canım yani. Kırmızı bir İlle kırmızı olsun bir numara fazla olsun diyorlar ya. Bunun özelliği o. Önemli olur.
Çupra yok o zaman.
Çupra var ya. Var ne?
Çok küçük ya. Levrek küçük. Burada da var ama çekiyor.
Attım reis. Ver numarayı.
Betül'ün şeye Meryem'e. Onlara seyir lazım. Sen onları tanımıyorsun. Bu da ne amaçla gidiyor biliyor musun? Para alacak.
Parası yetişmeyen arkadaşlara IBAN numarasında yardımcı oluyoruz. Kart geçmiyor sadece. IBAN numarası verip.
Kart geçmiyor.
Ya sen nerede yaşıyorsun burada? Kart geçemem Allah'ın sesini abla ya. Yapma gözünü seveyim ya. Ama IBAN veririz yani.
Burada her yerde geçiyor.
IBAN istediğin kadar atabilirsin IBAN'a, hiç sıkıntı yok.
Tezgahtarlar bile yolda satanların IBAN'ı şeyi var.
Evet. Şimdi bu balıkçılık, burası balıkçı barınağı olduğu için burada geçmez abla kart. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet, satıyoruz bakın oraya 1 kilo barbunumuz var. O barbunu satıyoruz arkadaşlar. O barbuna 900. O barbuna 900 arkadaşlar. Var mı tarifi su balığı? 900 lira geldi Remziye Hanım'dan. Var mı başka? 900. Dolduralım Remziye Hanım'ı. Evet, buraya bakın. Burası 400 gram. Burayı satıyoruz. Buraya 400 arkadaşlar. 400 lira geldi bu balığa. Var mı başka arkadaşlar? 400. Orayı da dolduralım.
Para kime veriyoruz?
Burada geliyor. Versin. Al balığı. Hocam 400. Gelin 400 abi.
Nereye veriyoruz abi? Gelme de gelebilirsin.
Tamam mıyız? Evet, buraya bakın. Burası 1 kilo 200 gram arkadaşlar. Burayı satıyoruz. Buraya böyle olduğu gibi 150. Olduğu gibi 150 geldi. Var mı başka arkadaş? Sargoz bunlar. Sargoz. 150 160 oldu burası. 160 100, 200 oldu. 210 oldu. 210 20 oldu. 220 doldur buraya 220.
Müdür beni takip et.
Tamam.
Ne onlar? Pardon.
Evet burada bir yarım kilo balığımız var. Bakın bir menonur, iki tane mırmırımız. Buraya bir yüzlük arkadaşlar. 100 lira geldi. Var mı başka buraya? Dolduralım bunu da 100 lira.
İrfan abi.
Yeş. Reis 100 alacağız. Alayım kardeşim, ver 100 lirayı. Al bunu da reis. Pardon. Al. Müdür.
Tamam mı? Buraya kadar tamam mı?
Tamam, tamam. Evet bakın buraya arkadaşlar, bu melinalara bakın. Buraya da bir yüzlük arkadaşlar. Buraya da bir yüzlük. Var mı isteyen buraya böyle? Bu alttakine de. Buraya 80 lira arkadaşlar. Buraya 80 lira. Var mı buraya isteyen? Evet geçin o turnaçalara. Bakın orası bir kilo. Oraya. Oraya 200 lira arkadaşlar. O turnaçalara 200 lira geldi. Var mı başka? 200. Dolduralım 200.
200 alayım abi.
Yok değil mi onlar?
Evet bu mercanlara bakın. Bir kilo, 1,5 kilo bu mercanların hepsi. 1,5 kilo. Buraya bakın arkadaşlar. Burası böyle olduğu gibi 250. Olduğu gibi 250 burası arkadaşlar. Var mı bu mercanlar isteyen? 250 geldi kardeşimizden. Var mı başka? 260 oldu orası. 260. 70 oldu burası. 270. Doldur 270. Bu mercanlara bakın. Burası da bir kilo.
270 alıyoruz.
Bu mercanlara 150. Bu mercanlara 150 arkadaşlar. Var mı isteyen? 150 geldi buraya. Var mı başka? Dolduralım bunu da 150. 150 alacaksın. Dayım mezattayım.
Burada komşu.
Tamam, tamam gelirim, tamam. Tamam. 150 alıyoruz reis.
Gel buraya.
Evet bakın bu istavritlere. Tamam mı? 150 tamam mı reis?
İstavrit ne kadar?
Evet. 150 aldın mı? Evet buraya bakın bu istavritlere. Buraya 120 lira arkadaşlar. 120 geldi bu istavrite. 130 oldu. 140.
150.
150, 160. 170 oldu. 200 oldu arkadaşlar. 10 oldu burası. 210, 250 oldu. 250, 260. 300 oldu. 310 oldu. 310 doldur.
İstavrit lezzetli balık.
Ben son 310 alıyorum.
Evet kardeşim. Buraya bakın. Bu gopesleri satıyorum. Bu gopese bir yüzük arkadaşlar. Bu gopese bir yüzük geldi. Var mı başka? Doldur 100 lira.
Evet, kaç alıyoruz?
100 alacağız reis. Yaşar götürüver, ben 100 lira alacağız.
Geçin oraya. Aldım 100 lira.
100 aldık abi.
Evet buraya bakın. Buraya da bir yüzük arkadaşlar. Geldi buraya bir yüzük. 120 lira oldu burası. 30 oldu. 130. Doldur 130 lira. Buraya bakın. Burası da bir yüzük arkadaşlar. Balık. 100 lira geldi. 110 lira oldu burası. 120 oldu. Doldur 120 lira. Reis 120 alacağız. O ne? Para ne? Ha, 120. Gel burada 120 gel. Evet burası 1,5 kilo arkadaşlar. Buraya 150. 150 geldi buraya. Var mı başka?
Ne o ne?
Gopes ablacığım gopes. Doldurun 150 lira.
Mehmet şu ne?
Söyleyeceğim şimdi abla. Tamam mı? Tamam mı para reis? Hocam bitiriyorsun. Buraya bakın arkadaşlar, 850 gram bir turnaçalı istavritli kolyozlu bir karışımız var. Bu balığı satıyoruz. Bu balığa böyle olduğu gibi 180 lira arkadaşlar. Olduğu gibi 180 lira burası. Var mı bunun taliplisi? 180 geldi buraya. Var mı başka? Dolduralım 180 lira. Turna. Evet bu tirsilere bakın arkadaşlar. 1 kilo 300 gram. Buraya da böyle olduğu gibi 150 lira.
Mehmet bir dakika.
Bekliyorum.
Kaç aldık?
Burası 150 lira arkadaşlar bu tirsi. 1 kilo 300 gram. Var mı tirsi isteyen? Tamam mı abi? 100. Kim?
100 lira Lopez almış geldi. 3 tane bir tanesi geldi. İlk alınan Lopez'in ilk aldığı. Dur bir dakika ama hayır.
100, 120, yok 100, 130, 120. Hayır bak bir 100 geldi ilk satılanlar, bir 130, bir 120.
Evet ben iki tane aldım arkadaşlar. Oradan Yaşar abiden 100 lira aldım.
Orada bak bir yanlışlık var.
130 lira aldım.
Balığı oraya mı verdiniz?
Oraya geldi oraya.
E tamam o zaman ver parayı geriye abi bir tanesini. 120'yi geriye ver. 130 mu? 130 ver abi tamam. Onu 100 lira yazdık. Tamam bu tirsiyi var mı isteyen arkadaşlar?
Oradan 130 abi.
Tırsıya ne dediniz?
150 lira burası böyle olduğu gibi. Var mı isteyen? 1 kilo 300 gram arkadaşlar.
Tamam mı? Halloldu mu? Burada da bir... Evet, geçin turnalara bakın arkadaşlar. 950 gram tek turnamız var. Bu turnayı satıyorum arkadaşlar. 950 gram. Bu turnaya 350 arkadaşlar. Bu turnaya 350 var mı taliplisi? Bakın buraya 1,5 kilo arkadaşlar. Bu turnayı satıyorum 1,5 kilo. Bu turnaya 500. Bu turnaya 500 geldi arkadaşlar. Var mı başka? 500. Reis'e. Evet, diğer turnaya bakın.
Böyle.
1 kilo 300 gram bakın arkadaşlar, burayı satıyorum. Bu balığa 450 arkadaşlar bu turnaya 1 kilo 300 gram. Var mı bu turnaya isteyen? Geldi buraya 450. 60 oldu burası, 470, 470 oldu. 480 oldu arkadaşlar. 480. Doldur 480.
Al abi.
Atilla abi. Alo.
Evet, baştaki turnaya 350 geldi arkadaşlar. Var mı başka?
En baştaki mi?
Evet.
360 yaz.
60 oldu orası.
Tamam, biliyorum, gördüm ben.
370 oldu orası. 80 oldu arkadaşlar.
Tamam.
380. Doldur 380.
Nereden abi?
Duydum, tamam.
Gel reis, buraya 380 alacağız.
Duydum Atilla, tamam.
Evet, tamam mıyız? 380.
Bu iki tane.
Evet, iki tane turna 1 kilo 350 gram. Yavaşlayayım reis.
Sat abi.
1 kilo 350 gram bu iki turna. Bu iki turnaya 400 arkadaşlar. 410 oldu.
Ya 30.
30 oldu, 50 oldu. 450, 60 oldu, 500 oldu. 500 doldur reise. Evet, bu turnaya bakın 800 gram. Bu turnaya 300 arkadaşlar. 300 geldi bu turnaya. Var mı başka? 10 oldu arkadaşlar. 20 oldu. 30 oldu. 330. Doldur.
Gel avcı istersen.
Evet. Azman istavrit, akya, kral ne derseniz deyin. 1 kilo 150 gram. Bakın arkadaşlar bu balık.
Nedir o?
Akya. Kral balığı. Azman istavrit. 3-4 tane ismi var bunun. Tamam mı reis? Evet, 1 kilo 150 gram arkadaşlar bu balığı satıyorum. Mangalı söndürür bu. Bu balığa 250 arkadaşlar. 250 geldi bu balığa. Var mı başka? Doldurun da 250.
250 nereden reis?
Alev'de. Bu balığa bakın, bu da 1 kilo 150 gram.
Alo.
Bu balığa da 250 arkadaşlar. 250, 260, 270 oldu arkadaşlar.
Gördüm, tamam.
280 oldu burası. 290 oldu. 300 oldu arkadaşlar. 300. Ver buraya 300.
Benim yatağı çekilmez.
Evet buna bakın 950 gram. Bu balığa 230 arkadaşlar. 230, 240. 50 oldu arkadaşlar. 250 doldur. Düşündüğümün gidiyor balık. 260 250 alıyoruz pardon. Abla şimdi fazla uzatmıyoruz çünkü yani 2 3. Evet. Düşündüğümün balık alamazsın abla. Hani kafana koydun balığa düşürmeyeceksin.
Arkadaşlar balık temizleniyor.
Evet 1 kilo 100 gram. Bu melanurları satıyoruz arkadaşlar. Buraya 200. 200 lira geldi, 210 oldu arkadaşlar. 20 oldu burası. 50 oldu. 70 oldu burası. 270, 300 oldu. 300 doldur. 300 alıyoruz. Tamam mı? Bu balığa bakın. Burası da 1 kilo 100 gram, 1 kilo. Buraya da 200 arkadaşlar. 200 lira geldi, 210 oldu. 20 oldu burası, 230 oldu. 50 60 oldu. 70 oldu, 80 oldu. 300 oldu burası, 310 oldu. 310 doldur. Remziye Hanım da. Evet bir tane çıpramız, bir tane lüferimiz var arkadaşlar. Bir çıpra bir lüfer. 700 gram. Tamam mı para?
Bir dakika. 310 alıyorum.
Evet.
Yaşar abi. Buradan 10 lira alacağız. Sat abi.
Evet bu balığa 500 arkadaşlar, iki balığa. 500 geldi. 510 oldu arkadaşlar. 550 oldu. 600 oldu burası. 650 oldu. 650 doldur. Tanışıyorsunuz galiba. Kararlılığını belli etti. Hayır abi lüfer ya. Gözünü seveyim. Evet bakın buraya. Tamam mı reis? Evet bu sargozları satıyoruz arkadaşlar 1 kilo. Bu balığa 180 lira böyle olduğu gibi arkadaşlar. 180 geldi buraya. 190, 200, 210. 220, 30 oldu arkadaşlar, 40 oldu. 50 oldu burası, 60 oldu. 70 oldu, 80 oldu. 280 doldur. Sana da hep kararlar denk geliyor ha. Evet buraya 190 oldu, 200 oldu. 10 oldu burası, 20 oldu burası arkadaşlar, 30 oldu, 50 oldu, 260 oldu, 70 oldu, 270 doldur. Doldur sende zaten 270.
En sonunda aldı. En sonunda aldı.
Baba iyi ki 300 demedim, 310 dedim vallahi.
Abi aldık biz çekildik. Sana bıraktık.
270 mi?
Gel eşkina.
İleride bir tane daha alırız.
Eşkina.
Sat müdür.
Evet. 700 gram bu kaya levreklerinde eşkinaları satıyoruz arkadaşlar. Bu balığa 180 lira böyle olduğu gibi. 180 geldi buraya. 180 doldur.
Gel bakalım. Tezgahta oğluna.
Evet, 400 gram tek kalamaramız var arkadaşlar. 400 gram bu kalamara. Bu kalamara fiyat veren var mı arkadaşlar? Var mı fiyat veren bu kalamara? Kaç?
400 lira.
Evet, bu kalamara 300 arkadaşlar. 300 geldi. 310 oldu. 310 oldu. 50 oldu orası. 60 oldu. 70 oldu burası. 80 oldu burası. 400 oldu. 400 oldu.
Evet, ıskaroz.
İki tane ıskarozumuz var arkadaşlar. 800 gram. Tamam mı reis?
Çupra gitti.
İki çupra, bir tane var diyor. Evet. Bunlara bir yüzük arkadaşlar. Bu ıskarozlara bir yüzük. Var mı burayı isteyen?
İyi alayım.
Bu sarpalara da bakın böyle. Buraya da bir yüzük. Var mı isteyen burayı? Bu Adabey'le dil balığı. Buraya da böyle bir olduğu gibi yüzük.
Ben onu alayım o yüzü.
Tamam. Doldur bunu da 100 lira arkadaşlar. Reis. Bir oraya bunları dolduracağız.
Onları bana göndermen lazım.
Tamam mı?
Abi bir dakika abi, acele etme.
Evet, buraya bir yüzük var mı isteyen arkadaşlar?
Bir yüzlük daha var bir yerde.
O şeyi orada Adabey'inle dil balıkları.
Ada Bey. Ada Bey. Abi bir yerde.
Tamam mıyız? Evet, bakın o barbunları arkadaşlar. Bu barbunları satıyorum.
Şöyle kırmızı.
Evet, bu barbunlara 1500 lira arkadaşlar. Bu barbunlara 1500 lira. Var mı taliplisi bunun? Geçin alt takına. Bunlara da 1500 arkadaşlar. Var mı bunun taliplisi? Buraya geçin. Buna da 1500.
Hepsi kırmızı.
Buna geçin arkadaşlar. Buraya 1200. Var mı isteyen? Bunun alttakine bakın. Buraya da 1200 arkadaşlar. Ona geçin. Oraya da 1200. Yarım kilo olana bakın oraya arkadaşlar. Oraya 600. Var mı orayı isteyen?
Tekir.
Orası en son 550. İsteyen varsa söylesin arkadaşlar.
En baştakine ne demiştiniz, kaçırdım ben?
1200.
Kırmızı var mı abi?
Evet, geçin oraya. Bu tekirleri satıyorum. Bakın yarım kilo. Burayı satıyorum arkadaşlar, yarım kilo. Evet. Bu tekirlere böyle olduğu gibi 400 lira arkadaşlar. Var mı bu tekirleri isteyen?
Evet bu turnaçalara bakın 200 lira. Bu 200 lira geldi bu turnaçalara. 220 oldu burası. 30 oldu burası. 50 oldu burası. 250, 60 oldu arkadaşlar. 260 doldur. Burası da 1 kilo arkadaşlar.
Kimin de bu balık?
Buraya da 200. 200 geldi buraya, var mı başka? 210 oldu. 50 oldu burası. 260 oldu. 70 oldu arkadaşlar. 270, 280. Var mı başka? Doldur. Evet buraya bakın.
Bu kimin de bu?
Evet burası 1 kilo 200 gram arkadaşlar. Buraya böyle olduğu gibi 250 lira. 250 geldi buraya. Var mı başka arkadaşlar? 70 oldu 270. 300 oldu. 10 oldu arkadaşlar. 310 doldur.
310 neredeyiz?
Burada gel reis.
Şuna ne demiştiniz hatırlayamadım.
Ama döneceğim şimdi. Orası 1 200.
Sen
Bu kimin de bu?
Burada.
Al kardeşim balığını unutmayın.
Tek şey kimin bu?
Aldın mı?
Tornaçalar kimin?
Burada mıydı o?
310 aldık.
Burada 310 burada. Evet bakın o tekirlere arkadaşlar.
Balık orada abicim. Şimdi burası.
Evet o tekirleri satıyorum arkadaşlar. Oraya 850.
Tamam.
850 ablamızdan geldi. Var mı başka arkadaşlar? 850. Doldur 850.
850 buraya.
Evet bu tekirlere bakın. Burası da 1 kilo. Evet. Bu tekirlere 750 arkadaşlar. 750 geldi bu tekirlere. Var mı başka? 750, 760 oldu. 760, 70 oldu burası. 800 oldu. 800 doldur.
Ay 820 diyecektim. 8.
Abla geçti. <laughs> Esot bile hızlı geçiyor. Durağı kapıları kapattım gidiyor.
Tamam.
Müdür 800 alacağız.
800 evet karşıda abim de. Bu 400 gram bakın arkadaşlar 400 gram.
Alacaktım alamadım.
Burada mı olan var?
Bu balığa 400 lira arkadaşlar. Bu barbunlara 400 lira geldi. Var mı başka arkadaşlar? Doldurun da 400.
400 nerede?
Bak yanımızda. Bu mercanlara 120 lira arkadaşlar. 120 lira geldi. Var mı başka var? Doldurun da 120.
120 nerede müdür?
Bak Remzi ablam sen orada dur orada.
Yaşar abi 120 alsanız oradan. 120. Avladan.
Bakın arkadaşlar bu karışıkları satıyoruz. Birer buçuk kilo bunlar. Bunlar 150'şer lira arkadaşlar. 150, 150, 150, 150. Bir dakika abi. Var mı şimdi isteyen bu 150 buradan? Bir tanesini doldurun arkadaşlar. Bunu mu istiyorsun kardeşim? Tamam. Bunu dolduruverin abi 150. Birer buçuk kilo ablacığım. Oraya doğru geliyorum bir saniye. Burası 1,5 kilo.
Geliyoruz abicim, geliyoruz.
Bir dakika ablacığım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
150 aldım.
Aldın mı?
Aldım ben 150 aldım.
Tamam. Buyurun. Tamam. Bir daha 150'yi dolduruverin abi.
150'nin parasını aldım.
Tamam balık geliyor. Balık geliyor. Bu karışık abla mercanlı var ya biraz uğraştırır ama fena güzel gider bu çıtır çıtır. Sen işi biliyor musun bak. Ha. Evet burası 1 kilo 300 gram bak alttaki. Buraya 130 lira arkadaşlar. Burası 130 lira. Bunu da doldurun 130 lira baba.
Abi doldur şunu da. Abi erkini de doldur. 130 nerede?
Burası.
130 kimden alıyor?
Burada burada. Bak karşıda reis. Evet o lokumlara bakın arkadaşlar. 1 kilo 300 gram. Orası 150 lira o lokumlar.
Bu kimindi?
150 geldi lokumlara. Var mı başka arkadaşlar? Doldurun da 150. Reis 150.
Nerede 150?
Burada gel. Bakın 1,5 1,5. Bunlar 150'şer lira. Var mı isteyen burayı? Tamam buraya da bir 150 doldurun.
Balık burada abim. Burada burada.
Nereye gitti benim lokumlar?
Geldi geldi lokumlar.
Bir dakika, son 150 kimde?
Gel burada gel ablam da. Bunu doldur reis ha. Tamam.
150 alıyorum. Erkek mercan diyorlar. Mercan diyorlar.
Lopez. Burası bir yüzlük bakın arkadaşlar. Var mı reis? Tam bekliyorum. 150 ablamdan almadın mı? Burada burada bak. Burada ablamdan. Tamam. Burası bir yüzlük. Var mı isteyen arkadaşlar? Geçin bu karışa üsttekine bakın. Ormanda gözler. Oraya 150 lira arkadaşlar. 160 oldu orası. 160. Doldur bakalım Remzi ablama.
Gel burada burada abi.
Bak burası böyle beraber satıyoruz arkadaşlar. Hepsi 150 lira buranın. 150 geldi buraya. 160 oldu. 170 karşıda. 170, 180, 190. 200 oldu arkadaşlar. Doldur buraya da 200.
Neresi?
Gel burada.
Burada burada. Ben alıyorum.
Buraya arkadaşlar.
Evet, buraya bir yüzlük dedik. Var mı bunu isteyen? Doldur 100 lira. Gel.
100 lira alayım abi.
Burası 80 lira arkadaşlar. 80 lira burası. Var mı bunu isteyen? Geçin bu tirsilere. 1 kilo 300 gram. Buraya 150 dedik arkadaşlar. 150, 160. Var mı başka arkadaşlar? Doldur 160 lira.
Ulan şu büyük balıkları ucuza getiriyor. Neydi onlar bilmiyorum. Kocamanlar.
Evet, buraya bir yüzlük dedik arkadaşlar. Var mı bunu isteyen?
O ne balığı?
Deniz sarpa diyoruz ablacığım bunları. Uzatmalık. Evet, aldın mı reis?
Dur bir tane daha alayım da.
160 tamam.
Tamam. Evet, barbunları isteyen var mı arkadaşlar? Var mı barbun isteyen? 1,5 abi. 1,5, 1,5, 1,5, 1 200, 1 200, 1 200. Var mı isteyen arkadaşlar? Abi 1 200 kaçar. Üstteki abi 1 200. Var mı isteyen arkadaşlar? Bu 550, burası da 400 lira. Var mı isteyen bunu? Buna en son 380 lira yaparım bu barbunları. Var mı isteyen arkadaşlar? Evet. Bu karışıkları isteyen var mı? 150'şer lira. Var mı 150 isteyen? Hangi dolduracağım? Doldurun bir tane daha 150.
Hangisi abi, bu mu?
Al reis 150. Var mı isteyen başka arkadaşlar? Burasını 100, burası 1 kilo. Buraya da bir yüzlük dedik. Var mı isteyen? Sizin balık değil mi? Sizin balık. Tamam. 1, 2, 3. 3 tane. Tamam. Tamam abi.